Şimdi yayınımıza yine bayram sohbetiyle devam ediyoruz. İstanbul'u konuşacağız dedik. İstanbul'un eski kodlarını konuşacağız dedik. İstanbul tarihi konusunda uzman bir isim olan sanat tarihçisi Süleyman Göncüoğlu bu bölümde yayın konuğumuz. Süleyman Göncüoğlu, hoş geldiniz. İyi geceler, iyi bayramlar.
Bir mukabele efendim. Çok teşekkürler, size de iyi bayramlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi üç medeniyete, üç imparatorluğa ev sahipliği yapmış bir şehir İstanbul. Medeniyetlerin başkenti, savaşlara, filmlere, kitaplara, hadislere, her yere konu olmuş. Herkes onu fethetmeye çalışmış. Nedir İstanbul'u bu kadar kıymetli yapan, bu kadar güzel yapan?
Esasında e, İstanbul coğrafi değerler bakımından dünyanın ortası. E, bu sebepten dolayı da e, iktisadi olarak e, bu bütün emtiadan insan geçişlerine kadar ki bir havzanın merkezinde yer alıyor. Bugün Küçükçekmece ilçe sınırları içerisinde yer alan Yarımburgaz Mağarası var.
Hı hı.
Ve bu mağara olmamış olsaydı bugün Avrupa'daki insanlık tarihini bu kadar derin bir şekilde ifade edemezdik. İnsanlığın Afrika'dan başlayan macerası İstanbul üzerinden Avrupa'ya devam ediyor. Aynı şekilde doğudan ki bütün bilim, teknoloji, düşünce yani felsefe akımları, tasavvuf her şeyinin e, geçiş güzergahı bu Anadolu coğrafyasının üzerinden insanın boğazı gibi e, İstanbul noktasına geliyor ve buradan da e, dünyaya doğru yayılıyor. Ve bu sebepten dolayı da e, İstanbul demografik olarak zengin, iktisadi olarak hareketli ve bugün bile e, baktığımızda e, dünyada yirmi dört saat yaşayan nadir şehirlerden birisi. Bugün Avrupa'daki e, pek çok caddeyi ile bizim e, sadece İstanbul Taksim İstiklal Caddesi mukayese ettiğimizde nadir bir özelliğini taşıdığını göreceğiz.
Hı hı.
Ve böyle bir şehir e, yirmi dört saat yaşayan ve içerisinden bir e, bo, e, deniz geçen dünyada kaç şehir var?
İki kıtayı birbirine bağlayan.
Aynı şekilde ve bu da beraberinde e, demografi zengin, yani insan nüfus zenginliğini, dini getiriyor e, ve bir arada yaşama becerisini e, getiriyor. Şimdi Batı'da e, tolerans diye bir kelime vardır. Şöyle ifade edilir.
Hı hı.
Hani e, karşınızda bir koca bir tanker vardı. Siz de bir küçük e, Volkswagen tarzı bir araçla e, geliyorsunuz. Kim kime daha çok e, dar bir yolda e, izin verir. Tabii ki küçük olan büyük olana e, yön verir. Buna tolerans denir Batı'da.
Hı hı.
Bizde ise tolerans kelimesi yoktur. Bizde bir arada yaşama vardır. Hani Ebru sanatı vardır. Suyun üzerinde renkler birbirine girer ama karışmaz ama birbirini bütün bir bütün oluşturur ve bir eser ortaya çıkarır.
Evet.
İşte İstanbul bir Ebru gibidir. Bir mozaik gibi değildir. Yani mozaik parçaları dağılabilir ama Ebru da e, birbirinden ayıramazsınız. İşte biz böyle bir şehirde yaşıyoruz ve bu böyle bir şehrin de e, tabii ki e, pek çok insan ruhu için getirisi var. E, dünyada e, düşünebiliyor musunuz? İsviçre Alplerinde e, veya Tibet'lerde el, e, yakalayabileceğiniz oksijen değerini veya o e, sizi pot, e, pozitif bir hale getirecek e, hava akımlarını İstanbul Boğazı'nın çevresinde yer alabiliyorsunuz.
Doğru. Peki.
İslam, insan ruhunu en güzel e, dinlendiren rüzgarlar Kınalıada'da. O işte bugün e, sanatoryumun e, Heybeliada'da kurulmasının temel sebebi de odur. E, insan ruhunu e, dinlendiren, insana ferahlık veren hava akımlarının bir tanesi bugünkü Heybeliada noktasındadır.
Hı hı.
İkincisi İstanbul'da Cerrahpaşa'dır ki Cerrahpaşa Hastanesi kuruluşu da o, o sebepten oradadır. Yani ve biz tabii ki işte şöyle bir sıkıntı var.
Öyle mi? Bilmiyordum bunu.
İşte, e, bu insan ilişkilerinde de bu böyledir.
Hı hı.
E, tanımazsanız sevemezsiniz. Sevemezseniz de sahiplenemezsiniz. Bizim bu kadar büyük bir nimetin içerisindeyiz.
Doğru.
Allah-u Teala o kadar güzel bir e, coğrafya bize hediye etmiş ki bizim bir tek şeyimiz var, e, sık, e, sorunumuz var. E, kendi İstanbul başta olmak üzere Türkiye'deki şehirlerimizi sevmiyoruz. Sevmememizin sebebi de şu, seviyoruz diyoruz ama tanımıyoruz.
Tanımıyoruz.
Yani sadece şehir tarihi eserden ibaret değildir. E, veya geçmişe özlem değildir. Bakın e, bizim e, şark toplumlarının en büyük sıkıntısı da şudur. Geçmişe özenmekten dolayı bugünü kaçırırlar.
Doğru, haklısınız.
Bugün o kadar önemlidir ki, bakın şu korona döneminde bile büyük bir fırsattır bizim için. Nedir e, olan fırsat? Bir defasımız, bir defamızda ruhumuzu anlamaya çalışmamız. İkincisi, aynı hane içerisinde e, bireylerin birbirini anlamasıdır. Çünkü hayatı o kadar koşturmacasını yaşıyoruz ki. Şimdi e, fi tarihinde Suriye'de Halep'teyken e, bana şey demişlerdi.
Hı hı.
Siz Türkler ne kadar garipsiniz. Durmadan koşturuyorsunuz. Hayatı niye yakalamaya uğraşıyorsunuz demişlerdi.
Hep telaş içerisindeyiz, doğru.
Ben de aynen öyle. İşte biz o telaşı, telaşı şu an korona döneminde dönüştürebiliriz. Mesela e, evlerimize bir kedi alabiliriz. Sahiplenebiliriz. Kedi e, bütün atmosferi etkileyen, evin bütün atmosferini etkileyen bir unsurdur. Yani insanın yaydığı bir enerji vardır ve o enerji şeylere, evdeki eşyaları çarpar ve durur. Yani o eşyaların arkasına, altına girmez.
Hı hı.
Ultraviyole gibi düşünün. Hani e, şimdi bu e, salgın hastalık güneş ışığı yavaş yavaş yaygınlaştıkça ölür. Yani güneşin direkt ışısıyla beraber virüsler, e, e, küfler, mantarlar ölüm, ölür.
Evet.
Allah öyle güzel yaratmıştır. İşte bu e, o yüzden o enerji e, altlara giremediği için evlerde bir negatif enerji yükü vardır. İşte kedi her yere girer ve girdiği zaman o enerjiyi götürür. Ve o yüzden de kediyi e, siz okşadığınızda o bütün sizdeki negatif enerjiyi de alır ve bütün pozitif enerji evin her yerine salar. Bakın bu bir fırsattır. Bunu her zaman e, İstanbul'un veya şehrin veya başka Türkiye'nin şehirlerinde koşturmaca bunu yaşayamazsınız. İki, e, hani eski İstanbullular şöyle bir şey derlerdi. Dua saatine gelir. Hani kötü bir şey söylediğinde ya da olumsuz baktığında aman dua saatine gelir diye. Bugün e, kozmik enerjiyle e, uğraşanlar ne der? Her şey güzel olacak. Efendim güzel bakalım, güzel düşünelim.
İyi enerji verelim evrene.
Heh, evrene güzel enerji yollayalım.
Hep bunu söyleriz.
Bakın aynı şekilde bayramlaşma da enerjidir esasında. Hani üç kuruş da olsa, bir lira da olsa e, kapıya geleni döndürmemek. E, bu bir şeydir. E, enerjinin olumlu enerji oluşumudur. Fitre önemli enerji oluşumudur. Bakın dünyada İslam coğrafyası içerisinde söyleyeyim. Kandil mantığı İstanbul'da oluşmuştur e, ve bize ait bir unsurdur.
Hı hı.
Bu nedir biliyor musunuz? O günün e, Allah'ın e, dünyaya indirdiği nurun e, insanın farkında olarak dağıtmasıdır.
Hı hı.
O yüzden kandil deniliyor. Sadece ışıklarla aydınlatılma falan değildir o.
Evet.
Ruhun aydınlatılmasıdır, etrafın aydınlatılması, tebrik etmesidir. Yani esasında diyalogların sağlanması, bahane kandil mesajı. Mesela biz kandil mesajları atıyoruz falan. Yani hiç o gün aklımıza gelmeyen insanlar kandil mesajı. Bu vesiledir işte. Bakın eski İstanbul'dan bahsederken, eski günlerden bahsederken esasında biz şeyi kaçırıyoruz.
Evet, kandillerde, bayramlarda. Hı hı.
Ee, ah eski günler, ah eski mobilyalar, ah eski mimari falan derken eski insanımız, e, eski insan e, bugün işte kozmik enerji, meditasyonla yakalamak istenen, öğrenilmek isteneni zaten yaşıyorlardı. Bakın İstanbullular asla şehir içinde e, hayvana binmezler, yani bir ata binmezler. Çünkü e, insan yürüdükçe, yürüye, yürüdükçe şehrin kıymetini bilir, hisseder.
Bugün de öyle. Uzun yürüyüşler ruhu dinlendirir. Mesela e, aşık olanlara İstanbullular der ki in Boğaz'a yürü. Bugün panik atak yaşayanlara ne diyorlar? Boğaz kıyısında yürüyünüz.
Evet. Bir deniz havası al.
<laughs> Derin derin nefes alınız ve burundan.
<laughs>
Evet, burundan nefes alıp burundan verir. Ve e, İstanbullularda şöyle var. Mesela bazı seyahatnamelerde geçiyor. Çok ilginçtir diyorlar. Türkler yürürken ağızlarını açıp şey yapmazlar, nefes alıp vermezler. Hep burundan nefes alır. Bugün bakıyoruz biz yogada işte burnunu sağ taraftan vereceksin, sol taraftan alacaksın. Burnunu sağ taraftan işte alıp işte nefesi sol taraftan vereceksin.
Evet.
Şimdi bu e, bunu zaten İstanbullular ya da bizim eski insanlığımız yaşıyormuş. Sonra ne yapıyor? E, efendim işte e, tütsü yapıyorlardı belli mevsim geç. Mesela Hıdrellez oldu.
Hı hı.
E, Hıdrellez'de nedir? E, işte hamama gidilir. Vücut e, tuzla ovulur. Ondan sonra üzerine bal sürülür. Bugün spa merkezlerine ne yapılıyorlar? Aynı şeyi yapıyorlar.
Aynı bunları yapıyorlar.
Ölü deriyi almak, vücudu canlandırmak, yaşlanmayı e, geciktirmek. İşte ne vardır? E, efendim e, mesela İstanbul hamamlarındaki özelliklerden bir tanesi. Kantaron yağıyla hani vücuttaki çatlaklar, kurumaları onu ov- ovarak esasında mantardı, egzamaydı bunların tedavisi. Şimdi bunları biz e, o özü olan yani kantaron yağının özünü olan kremlerle idare etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte eski İstanbul, eski yaşantı dediğimiz noktada biz gündelik hayatı kaçırıyoruz. Bunları yakalamamız lazım. Yoksa bunları siz e, yakalayamadığınız zaman restora yaptığınız restorasyonlarda sadece bir kabuk ortaya çıkar. Ruh olmaz. Eski, e, Osmanlı ruha hitap eden bir medeniyet kurdu.
Osmanlı ruha.
Endülüs ruha meden- hitap eden bir medeniyet kur- kuruldu. Bakın Endülüs de böyleydi. İslam medeniyetinin e, ana noktası insandır. İslam hukuk, adalet e, üzerine kuruludur. İkinci unsur da ahlak üzerindedir. Zaten ruhu besleyemezseniz ahlak olmaz.
Hı hı.
Ve o yüzden o e, eski İstanbul dediğimiz e, özlemin noktasındaki temelinde yatan şey şudur: ahlaktır. Ve ahlak yaşam kalitesidir. Yaşam kalitesi olmayan toplumlarda ahlak olmaz.
Peki hocam, şimdi zaman su gibi akıp gitti. Çok kısa bir vaktimiz var. İki dakikamız kaldı. Bir soru sorayım. Onun cevabıyla da bitirmiş olalım kısaca. Şimdi İstanbul dediğimizde benim aklıma bir sürü yer geliyor. Saymakla bitiremem. Mısır Çarşısı, Ayasofya, Topkapı, Boğaz, yani bir sürü nokta var. Siz de bahsettiniz. Siz bir İstanbul konusunda uzman bir kişi olarak bir ilk üç sıralama yapın desem size. O ilk üçte bana nereleri sayarsınız? İstanbul'un en güzel yerleri deyince aklınıza ilk üç neler, nereler geliyor?
Ee, İstanbul'da ne beklentiniz önemli. Bir, ruhunuzu dinlendirmek mi istiyorsunuz?
Tabii doğru. Hı hı.
Görsel zevk mi almak istiyorsunuz? Yoksa İstanbul, İstanbul dünyanın en zengin mutfak kültürüne sahiptir. Bir e, gurme olarak mı dolaşmak istiyorsunuz? Bu üç, bakın üç noktayı üç ayrı şekilde anlatabiliriz. E, ruhumuzu dinlendirmek istiyorsak Boğaziçi ve Beykoz Şile.
Hı hı.
Boğaziçi çok önemlidir. E, çok fazla iyon yüklüdür e, ve e, sizi rahatlatır. O yüzden Boğaz turlarında sonra uykunuz gelir. Çok fazla oksijenle karşılaştığınız için.
Evet, bizzat yaşadım.
E, evet, e, bu, bu şöyle.
<laughs>
E, gözünüzü dinlendirmek istiyorsanız Kuzguncuk, Anadolu Hisarı e, ve Sarıyer, Büyükdere Sarıyer noktasına gideceksiniz. Eğer tarihle hemhal olmak istiyorsanız Tarihi Yarımada Fatih Eminönü bölgesi ki e, bu çok önemlidir. E, bunun içerisinde tabii tamamlayamazsınız bunu bir içerisinde. Kapalı Çarşı e, ve Mısır Çarşısı dünyanın ilk alışveriş merkezleridir bunlar. E, ve e, hala da dünyanın en büyük ve en zengin alışveriş merkezi. Sizin ufkunuzu açabilecek noktalardadır. Peki e, e, işte damak zevkimizi e, geliştirmek istiyorum derseniz e, hem manevi yönden sizi besleyen hem damak zevkinizden besleyecek nokta tanesi Eyüp'tür.
Evet, burası en önemli yer hocam.
Evet.
<laughs> Burayı biraz daha açabiliriz.
<laughs>
<laughs>
Evet. E, ikinci e, nokta Eminönü e, bölgesini muhakkak e, buradaki damak zevklerini denemek gerekiyor. Hiç e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, yabancılar e, bizim beslendiğimiz tarzda beslenmedikleri için e, onlar ilk iki üç gün böyle midelerde guruldama veya midede bozmalar meydana gelir, sonra oturur. Ama bizler için şunu net söyleyelim, dünyanın en hijyen mutfaklarından birisidir İstanbul. Yani biz salaş diye beğenmediğimiz şeylerde siz e, yani siz de biliyorsunuz, e, seyreden e, seyircilerimizin pek çoğu dünyada gittikleri yerlerden dolayı bilirler. E, çok hijyendir. Biz ultra mega bir hijyen aradığımız için bazı şeyleri beğenmiyoruz ama İstanbul'daki sokak lezzetleri inanılmaz boyutlardır. Eminönü bölgesi, e, hatta Tahtakale bölgesinde e, bunu yapabiliriz. En basitinden Çengelköy'e gidersiniz, çikolata kahve içersiniz. Yani çikolata kahve e, iç, içebilirsiniz. Efendim e, Kuzguncuk'a gelirsiniz. Kuzguncuk'ta çikolata dükkanlarından e, çikolata yiyebilirsiniz. Ya da e, İstanbul'da en güzel kavala kurabiyesinin yapıldığı yer e, Kuzguncuk'tur. Kuzguncuk'a gidebilirsiniz. Anadolu Hisarı'nda e, Boğaz'ın en iyi kahvesinin yapıldığı yer vardır. Bir kafede yapılır. Boğaz'daki en güzel kahve ve çayı yapılan, çayın yapıldığı bir yerdir. Orada e, damak zevkinizi tattırabileceksiniz. Hem Anadolu Hisarı gezersiniz.
Yayın bitince neresi olduğunu soracağım hocam size. Çok merak ettim. <laughs>
<laughs> e, Milada Kafe vardır Anadolu Hisarı'nda. E, orada hem çayı, Boğaz'daki en güzel çay oradadır. Rahatça yapılabilir. Hem de Anadolu Hisarı'nı gezersiniz. Ee, Anadolu Hisarı İstanbul'un ilk Türk mahallesidir. Ve hala e, özelliğini korumaktadır. Bugün e, işte Anadolu Hisarı restorasyona girdi ki şunu e, net söyleyebiliriz. İstanbul'un fethinin nişan yüzüğü Anadolu Hisarı'dır. Nikah yüzüğü de Rumeli Hisarı'dır.
Aa, ne güzel söylediniz. <laughs> Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için, verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Estağfurullah efendim. Rica ederim, ne demek. Bir mukabele efendim. İyi akşamlar, iyi geceler.
Teşekkür ediyoruz, iyi bayramlar diliyoruz tekrardan.
Bir mukabele efendim hepimize cümleten.
Sanat tarihçisi Süleyman Göncüoğlu'yla İstanbul'u, İstanbul'un kodlarını konuştuk. Bu güzel bayram sohbetiyle sizlere veda ediyoruz. İyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.